Evet, bu tek palamut. Burası böyle yüz lira. Var mı? yüz buradan gördü, yüz burada. Ver bir çabuk. yüz. Erdem abi de. Erdem abi de. Evet, bu tek sinarit. Burası böyle beş yüz lira. Var mı isteyen beş yüz? Kimden ki beş yüz oradan görüyor, beş yüz orada. Ahmet abi de.
Ahmet Bey de.
Sayresu.
elli kimde?
Evet, bu tek melekop. Burası böyle iki yüz lira. Var mı isteyen bu tek melekop? Böyle iki yüz lira burası. Kapamasın Emre. Evet, bu tek levrek. Burası böyle sekiz yüz lira. Var mı isteyen burasını? Böyle olduğu gibi. Evet, iki tane akya, bir tane kefal var içinde. Burası böyle yüz elli lira. Böyle olduğu gibi var mı isteyen burası? Böyle üç balığı. yüz elli. Akya ile kefal. Evet, bu tek sivri burun sargoz. Burası böyle yüz elli lira. Şunu mu abi?
Sargoz.
Tamam. Tamam. yüz elli. Evet, burası öyle yüz elli lira var mı? yüz elli buradan gördü. yüz elli burada. Evet, bu tek çupra. Bu bir tanesi. Burası böyle dört yüz lira. Var dört yüz buradan gördü. dört yüz burada. Erdem abi de.
Al reis.
Evet, burası. Burası öyle dört yüz lira. Var mı isteyen bu tekile? Bir kilo geliyor burası isteyen varsa. Evet, burası. Burası böyle beş yüz elli lira. Var mı isteyen beş yüz elli oradan gör bir buçuk kilo. Bir buçuk kilo. beş yüz elli yaz bunu. Evet, burası da bir buçuk kilo. Evet, burası öyle beş yüz elli lira. Var mı isteyen başka? Var mı isteyen? Sağ olun. beş yüz, beş yüz, beş yüz altmış geldi buradan. beş yüz yetmiş geldi oradan. beş yüz yetmiş orada. Bu barbunlar bir buçuk kilo geliyor. Burası böyle bin lira. Var mı isteyen burasını? Böyle bin lira burası isteyen varsa. Evet, burası. Burası da bir buçuk kilo. Burası böyle sekiz yüz lira. Var mı isteyen barbunlardan? Burası öyle sekiz yüz lira. Evet, burası. Burası böyle olduğu gibi beş yüz lira. Bu barbun. Var mı isteyen? beş yüz oradan gördü. beş yüz orada. beş yüz. Evet, isteyen varsa bunlar böyle sekiz yüz lira. Şurası bin lira isteyen varsa. Evet, bu mercanlar bir buçuk kilo geliyor. Burası böyle üç yüz elli lira. Var mı isteyen mercanları? Böyle üç yüz elli lira burası. Bir buçuk kilo geliyor burası da. Evet, burası. Burası böyle iki yüz elli lira. Mercanlı lidakili böyle karışık olduğu gibi. Evet, bu kalamarlar. Burası böyle iki yüz lira. Var mı? iki yüz oradan göre iki yüz on geldi buradan. iki yüz on, iki yüz yirmi geldi. iki yüz otuz geldi burada. iki yüz kırk, üç yüz geldi buradan. üç yüz burada. Sizde. Evet, bu çupralar bir buçuk kilo geliyor. Burası böyle beş yüz lira. Var mı? Evet, çupra. beş yüz buradan gördü. beş yüz burada.
beş yüz on.
Biraz çabuk al ablacığım ben. beş yüz yaz bunu.
Evet, bu beş tane dil var içinde. Evet, burası öyle üç yüz elli lira. Var mı isteyen burasını? üç yüz elli oradan, üç yüz altmış geldi buradan. üç yüz yetmiş geldi, üç yüz seksen geldi buradan. dört yüz geldi oradan, dört yüz on geldi buradan. beş yüz geldi oradan. beş yüz orada. Evet, bu papağanlı karışık. Burası böyle yüz lira. Var mı isteyen burasını? Böyle papağanla birlikte yüz lira. yüz buradan gördü, yüz orada. Evet, çupra isteyen var mı? Şey, çupra diyorum. Ahtapot isteyen var mı? Burası <laughs> üç yüz elli lira kilosu isteyen varsa burası da. Bunu tartalım Mehmet abi. üç kilo olması lazım bu. üç yüz, beş yüz yetmiş beş olması lazım. beş yüz, o bir buçuk kilo ya. Bir buçuk kilo, bir buçuk, bir buçuk, bir buçuk, beş yüz yetmiş lira. Buna beş yüz yetmiş yaz. Evet, palamut isteyen var mı? yüz lira tanesi bunların. Kaç tane? Sen toptan mı yazdın bunu? Toptan yazdım. İki tane Erdem abi yaz. Bitti değil mi o? Evet, bu sargozlar. Burası öyle üç yüz elli lira. Var mı isteyen bu sargozlardan? Biraz buçuk kilo geliyor bunlar. Satayım. Şey yaparız. Evet, bu zarganalar. Burası böyle yüz elli lira. Var mı isteyen? yüz elli, yüz altmış geldi, yüz yetmiş iki, yüz seksen geldi oradan, yüz doksan geldi oradan, yüz doksan orada. Evet, bu tek kalamar. Burası böyle iki yüz elli lira. Var mı isteyen bu tek kalamarı? iki yüz elli buradan gördü burası.
Davut abi sargoz var.
iki yüz elli yaz. Evet bu.
Al abla yüz lira.
Evet, bu lidakiler. Burası böyle iki yüz elli lira. Var mı isteyen bu lidakileri? Böyle iki yüz elli lira. Bir buçuk kilo geliyor. Evet, bu çupralar. Burası böyle üç yüz elli lira. üç yüz elli, üç yüz altmış geldi, üç yüz yetmiş geldi burada, üç yüz seksen, üç yüz doksan geldi buradan. üç yüz doksan burada.
Çupra.
üç yüz doksan daha var amca. Şuralarda var çupra. Evet, bu lidakiler. Burası böyle iki yüz lira. Var mı isteyen bu lidakileri? Bir buçuk kilo geliyor burası da. Evet, burası böyle iki yüz elli lira bu lidakiler. Evet, bu tek melekop. Burası böyle yüz lira. Var mı isteyen bu tek melekopu? Vereyim abi. yüz. Evet, bu diller. Burası böyle iki yüz elli lira. Var mı isteyen iki yüz elli buradan geldi. iki yüz elli burada. iki yüz elli. Evet, burası öyle iki yüz elli lira. Var mı dil balığı isteyen? iki yüz elli, iki yüz altmış geldi oradan. iki yüz yetmiş, iki yüz seksen geldi burada. iki yüz seksen orada. iki yüz seksen. iki yüz seksen.
Geldim abi.
Evet, burası. Burası öyle iki yüz elli lira.
Yaz abi.
iki yüz elli gördü, iki yüz altmış, iki yüz yetmiş geldi, iki yüz seksen, üç yüz geldi buradan, üç yüz on geldi oradan, üç yüz yirmi geldi buradan, üç yüz yirmi burada. Siz abi.
üç yüz yirmi.
üç yüz yirmi kimde?
Burada burada Hayrettin abi. Evet bu sargozlar. Burası böyle yüz lira. Var mı isteyen bu sargozlardan? Böyle yüz elli lira bunları tabağı var mı isteyen?
Hayrettin abi not abi üç yüz yirmi.
Evet bu lidakili karışık. Burası böyle yüz elli lira. Lidakili sargozlu karışık böyle olduğu gibi. Evet burası. Bu lidakiler. Burası böyle iki yüz lira. Var mı isteyen bu lidakileri? Böyle iki yüz lira burası. beş tane var içinde. Evet bu sarpalar. Burası böyle elli lira. Var mı isteyen bunlardan? Var mı isteyen? Evet bu sargozlar. Burası böyle yüz lira. Böyle olduğu gibi. Bak İbrahim bir şey söyleyeyim. Var mı isteyen? Böyle yüz elli lira bunların tabağı. Burası öyle yüz lira bu sargozlar. Var mı isteyen bunlardan? Evet bu ısparozlar. Burası böyle elli lira. Bu ısparozlar. elli yaz bir tane. Evet burası öyle elli lira. Var mı başka isteyen ısparozlardan? Evet bu karagözler. Burası öyle yüz lira. Var mı isteyen bunlardan? Böyle yüz lira burası. Burası böyle elli lira. Isparozlu karışık. Evet bu diller. Burası böyle iki yüz elli lira. iki yüz elli, iki yüz altmış geldi buradan. iki yüz yetmiş geldi oradan. üç yüz geldi burada. üç yüz burada. üç yüz yaz bunu. Evet burası. Burası böyle iki yüz seksen lira. Var mı isteyen bu dilleri? iki yüz seksen oradan görüyor. iki yüz seksen orada.
Buyur abi.
iki yüz seksen, üç yüz. Evet burası. Burası böyle olduğu gibi yüz lira. Var mı isteyen? yüz buradan gördü. yüz, yüz, yüz burada kaldırayım abi. Bir saniye. Şunu satayım. yüz. Karışık diyorum oğlum. Burada elli çeşit balık var. Hepsini saymaya başlarsak yüz gün geçer. Al bunu benim de abi.
Geliyor bir daha.
Evet bu çupralar. Burası böyle dört yüz lira. dört yüz, dört yüz on geldi oradan. dört yüz elli geldi buradan. dört yüz elli burada. dört yüz elli yaz bunu da. Evet bu beş tanesi. Burası böyle üç yüz elli lira. Var mı isteyen?
Ver abi üç yüz elli.
üç yüz elli, üç yüz altmış geldi buradan. üç yüz yetmiş geldi buradan.
yetmiş.
üç yüz yetmiş burada. üç yüz yetmiş.
üç yüz yetmiş.
Evet bu beş tane çupra var. Burası öyle dört yüz lira.
Abi yirmi daha vereyim mi, uğraşma.
Var mı isteyen burası? dört yüz buradan gördü.
Al yirmi daha.
Beraber.
Eyvallah.
Beraber. Tamam mı Emrah? dört yüz yaz bunu da.
dört yüz.
Evet bu altı tane çupra var içinde. Burası öyle üç yüz elli lira. Var mı? üç yüz elli buradan gördü. dört yüz geldi buradan. dört yüz burada.
dört yüz.
Bunları çupra değil mi? Evet bu lidakiler. Burası böyle üç yüz lira. Var mı? üç yüz, üç yüz on, üç yüz yirmi geldi buradan. üç yüz elli geldi buradan. üç yüz altmış, üç yüz altmış geldi oradan. üç yüz altmış orada.
üç yüz altmış. Evet burası. Burası öyle üç yüz lira. Bu kabali var. üç yüz, üç yüz on geldi, üç yüz yirmi geldi, üç yüz otuz geldi buradan. üç yüz kırk geldi buradan, üç yüz elli geldi buradan. üç yüz elli burada. Bakamıyorum.
üç yüz elli.
üç yüz elli. Bitti değil mi olacak? Evet bu sargozlar. Burası öyle yüz elli lira. Var mı isteyen bu sargozları böyle olduğu gibi? Evet yüz elli sargozlu mırmırlı. Burası böyle iki yüz lira. Var mı? iki yüz, iki yüz on geldi buradan. iki yüz yirmi geldi oradan. iki yüz elli geldi. iki yüz altmış geldi oradan. iki yüz altmış orada. Evet var mı başka ahtapot isteyen? üç yüz elli lira kilosu ahtapotun isteyen varsa. Var mı isteyen? Buna çekip ver isteyen varsa bu ahtapotlardan. Bir tane de buraya yazayım abi. İki tane Erdem abi de.
Bir tane arkaya Tolga. Alayım abi iki yüz. iki yüz.
Yazdın mı? Bir tane, iki tane şurada.
İki tane
Dört, dört tane mi? Olcan yazdı mı sen? Tek tane mi? Tamam. Evet var mı başka palamut isteyen? Kaç tane?
İki tane de Tolga.
Evet var mı başka palamut isteyen?
İki tane alacağım. Alayım.
Evet bu üçlü çupra. Burası öyle beş yüz lira. Var mı isteyen burasını? Bir buçuk kilo geliyor burası da. Evet burası. Burası böyle dört yüz lira. Dörtlü çupra var mı isteyen burasını da? Var mı isteyen? dört yüz buradan görüyor. dört yüz on geldi oradan.
yirmi.
dört yüz yirmi geldi buradan. dört yüz yirmi buradan. Mustafa versene bana. dört yüz yirmi. Var mı isteyen burası böyle beş yüz lira. Evet bu iki tane çupra. Burası öyle dört yüz lira. Bu iki tanesi. Var mı isteyen burası? Al.
dört yüz.
dört yüz yaz bunu. Evet bu sargozlar. Burası böyle üç yüz elli lira. Var mı isteyen bu sargozları? Bir buçuk kilo gibi. Bu beş yüz lira abi. Var mı isteyen burasını? Bunu mu? Hangisini istiyorsun? Buraya mı?
Ahmet'e yaz.
Bu Ahmet abi de. Var.
Ya tamam peşin.
Bu üç yüz elli lira abi. Var mı isteyen bu sargozu böyle üç yüz elli lira burası? Evet bu Lidaki mırmır sargoz karışık. Burası böyle iki yüz elli lira. Bak iki yüz elli buradan gördü. iki yüz elli orada.
iki yüz elli.
iki yüz elli. Evet bu kare sargozlu karışık. Burası öyle yüz elli lira. Böyle olduğu var mı isteyen burası? yüz elli oradan gördü. yüz elli orada.
Oraya uçmam lazım.
Evet bu tek kalamar. Burası böyle iki yüz lira.
Yaz yaz.
iki yüz buradan gördü. iki yüz burada.
Kaç lira bende abi o?
Şunu da karışık. iki yüz de bunu yaz.
iki yüz.
Değil mi? İsteyen varsa böyle. Evet bu üçlü. Burası böyle üç yüz elli lira. Var mı isteyen bu sargozlardan? Evet burası böyle üç yüz lira. Bu sargoz.
Nerede soruyor?
üç yüz bunu yaz. Evet bu çupralar. Burası öyle dört yüz lira. Var mı isteyen bu çupra? dört yüz buradan gördü. dört yüz burada. dört yüz yaz. Evet bu lidakili karagözlü böyle karışık. Burası böyle üç yüz lira. Var mı isteyen burasını? Çupra üç yüz oradan gördü. üç yüz orada.
İyiymiş o da.
Pardon tamam bekliyorum. Evet bu bir tane palamut, üç tane sargoz var içinde. Burası böyle yüz elli lira. Evet. yüz elli, yüz altmış geldi oradan. yüz yetmiş geldi buradan. yüz yetmiş burada. Evet bu kefallı sargozlu karışık. Burası böyle yüz lira. Var mı isteyen? yüz oradan gördü burası. En son yüz yetmiş yazdık. Evet burası. Burası böyle yüz lira. Bu sargozlar. Var mı isteyen burasını? yüz oradan gördü burası. Evet bu lidaki barbun karışık. Burası böyle yüz elli lira. yüz elli, yüz altmış geldi. yüz yetmiş geldi oradan. yüz yetmiş orada. Evet bu papanlı ısparozlu karışık. Burası öyle yüz lira. yüz, yüz on geldi, yüz yirmi geldi oradan. yüz otuz geldi, yüz kırk geldi oradan. yüz elli geldi buradan, yüz altmış geldi oradan, yüz altmış orada. Bir tane yüz altmış yap. Evet bu sarpalar. Burası böyle elli lira. Var mı sarpa? elli buradan geldi, altmış geldi oradan. altmış orada. Evet burası. Burası böyle olduğu gibi yüz elli lira. yüz elli, yüz altmış geldi oradan. yüz yetmiş geldi buradan. yüz seksen geldi oradan. yüz seksen orada, altmış. Ver o zaman altmış lira buraya. Ver altmış lira buraya bu. Evet. Bu. altmış. Ver yüz elli abla. Evet bu diller. Burası böyle yüz elli lira. Var mı isteyen bu dilleri? yüz elli oradan gördü. yüz elli orada. Bir tane yüz elli yazayım. yüz elli. Evet sübye isteyen var mı? Burası öyle yüz elli lira. Bu sübye var mı isteyen mürekkep balığı? Var mı isteyen burası?
Ha, iyi olmuş.
yüz elli. yüz elli. Evet bu lidaki ısparozu böyle karışık. Burası öyle yüz elli lira. Var mı isteyen kaya levreği lidakili karışık. Böyle yüz elli lira burası. yüz elli oradan. yüz altmış geldi buradan. yüz altmış burada. yüz altmış. Evet bu bir tane sinarit. Bir tane dil var içinde. Burası öyle beş yüz lira. Var mı isteyen burasını? Var mı isteyen? kırk dokuz doksan plakalar var mı burada? Geliyor, geldi abi. Evet palamut isteyen var mı? yüz lira tanesi bunların da. Var mı palamut isteyen? Evet bu çupuralar. Burası öyle dört yüz lira. Var mı isteyen? dört yüz buradan gördü, dört yüz burada.
dört yüz.
Evet bu lidaki ile mırmırlı karışık. Burası öyle iki yüz elli lira. Var mı isteyen burasını? Böyle olduğu gibi mırmır var. Çupura lidakili karışık. Bayram abi de bu yosun. Evet burası. Burası da beş yüz elli lira. beş yüz elli buradan gördüm. beş yüz elli burada. Erdem abi de bu da beş yüz elli. Evet burasını isteyen var mı? Koyalım. Tek koyalım. Al abi. Şöyle bak. Böyle dört yüz lira isteyen varsa bu tek çupura. Evet bu kefallar. Burası öyle yüz elli lira. Var yüz elli, yüz altmış, yüz yetmiş geldi oradan. yüz yetmiş orada. yüz yetmiş. Evet burası. Burası öyle yüz elli lira. yüz elli, yüz altmış geldi buradan. yüz yetmiş geldi buradan. yüz yetmiş burada.
yirmi lira var mı?
Evet burası. Burası öyle yüz elli lira. yüz elli buradan gördü. yüz altmış geldi buradan. yüz yetmiş geldi buradan. yüz yetmiş burada. yüz yetmiş aldım.
Ben yirmi şimdi. Baba bu yirmi lira var mı?
Yok mu? Sordum da yok dedi. yüz yetmiş lira yaptım.
Hocaya alacağım bunu ya. Muhammed'e.
Şurayı alabilir miyim?
yüz yetmiş.
Buraya mı? yüz yetmiş.
Kimde yüz yetmiş sizde mi? yirmi liranız var mı?
Yazdın değil mi?
Çok iyi doğru.
Bir tane dört yüz yaz. Peki.
dört yüz. dört yüz.
Evet bu iriler. Burası böyle iki yüz lira. iki yüz buradan gördü. iki yüz burada. iki yüz. Evet burası. Burası böyle iki yüz lira. Var mı isteyen iki yüz oradan gördü. iki yüz orada.
Mehmet abi. Aldım abi.
Evet bu mercanlı lidakili karışık. Burası böyle iki yüz elli lira. Var mı isteyen burasını? Böyle olduğu gibi iki yüz elli lira burası. Evet sarpa isteyen var mı? Burası böyle yüz lira. Bu sarpalar. Var mı isteyen sarpalardan? Evet bu tek kalamar. Burası öyle iki yüz lira. iki yüz, iki yüz on geldi, iki yüz yirmi, iki yüz otuz geldi, iki yüz kırk, iki yüz elli geldi, iki yüz altmış geldi, burası iki yüz altmış burada. İstavrit burada. Burası öyle iki yüz lira. iki yüz oradan gördü, iki yüz orada. elli. iki yüz. iki yüz. Evet bu kefallı. Burası öyle yüz elli lira. Var mı isteyen bu kefal? Bir tane de kupes var içinde, böyle yüz elli lira burası. yüz elli oradan gördü, yüz elli orada, yüz altmış geldi buradan. yüz altmış burada. yüz altmış. Evet bu istavritler. Burası öyle iki yüz lira. iki yüz buradan gördü, iki yüz burada. Evet burası. Burası böyle elli lira. Var mı isteyen? elli buradan gördü, elli burada.
Emrah.
elli. Var abi. Tamam siz de ablacığım. Evet bu melanurlu karışık. Burası böyle yüz lira. Var mı isteyen burası böyle olduğu gibi? Var mı isteyen? Buradayım abi.
Tolga şu teknene kop iki yüz müydü?
yüz. Evet abi. yüz.
Onu da alabilir miyim?
Hemen verdim abi.
Al yüz lira.
yüz lira. Bir tane iki yüz yaz. iki yüz lira.
Evet, buyur torba da alayım.
Buyur abi.
Eyvallah, sağ ol.
Buyurun.
Evet burası. Burası öyle yüz lira. yüz buradan gördü. yüz burada.
Emrah al yavrum.
yüz. Evet sübye isteyen var. Burası böyle iki yüz lira. Bu sübye. Evet bu dört tane çupra. Burası öyle dört yüz lira. Var mı isteyen burasını? Bir buçuk kilo geliyor burası da. Evet burası böyle üç yüz elli lira. beş tane avuç çupranın içinde. Evet bu lidakiler. Burası öyle iki yüz elli lira. iki yüz elli buradan gördü burası. Evet burası öyle iki yüz elli lira. Var mı isteyen başka lidakilerden? Evet bu diller. Burası böyle üç yüz lira. üç yüz buradan gördü. üç yüz orada. Temizlik yapayım ben. üç yüz yaz bunu. Evet burası. Burası öyle yüz lira. Böyle olduğu gibi. Var mı isteyen dilli kara gözlü karışık? yüz oradan gördü ilk önce. yüz, yüz orada. yüz.
Nerede bu?
Evet bu sargozlar. Burası öyle yüz elli lira. Var mı isteyen bu sargozlardan? yüz elli burada. Evet bu iriler. Burası böyle iki yüz lira. iki yüz oradan gördü. iki yüz orada. yüz elli Emre bu.
yüz elli.
iki yüz elli. Abi iki yüz.
yüz elli sizde mi? Bende?
Evet bu kefallı lidakili karışık. Burası böyle yüz otuz lira. Var mı yüz otuz oradan gördü. yüz otuz orada. yüz otuz bu. Evet sübye isteyen var mı? Burası böyle yüz elli lira. Böyle kefalı isteyen varsa. Evet bu iki tane barbun. Burası böyle yüz elli lira. Var mı isteyen bu iki tane barbunu? Böyle yüz elli lira burası, var mı isteyen? Evet bu turnalar. Burası böyle iki yüz elli lira. iki yüz elli, iki yüz altmış, iki yüz yetmiş, iki yüz seksen, iki yüz doksan geldi, üç yüz geldi oradan. üç yüz orada. üç yüz yaz bunu.
Ver buraya. Nerede ki?
Evet bu tekirler. Burası böyle dört yüz lira. Var mı isteyen? dört yüz oradan gördü. dört yüz orada. dört yüz on geldi. dört yüz yirmi, dört yüz otuz geldi buradan. dört yüz elli, dört yüz altmış geldi buradan. dört yüz yetmiş geldi. beş yüz geldi buradan. beş yüz burada. beş yüz yosun.
Sorunca böyle
Evet burası. Bu turnalı izmaritli karışık. Evet burası. Burası böyle yüz lira. Var mı isteyen? yüz, yüz on geldi. yüz yirmi geldi buradan. yüz yirmi burada.